Dilek Hanım over S A yani yumurtalık kanseri bize bu süreçte hikayesiyle umut olacak.
kırk sekiz yaşındayım, evliyim, iki tane kızım var, ev hanımıyım. Kanserle de bundan dört sene önce tanıştım. Bu sürecimde sizle beraber, sizin desteğinizle ve ailemin desteğiyle beraber devam ediyorum.
Tanı ilk ne zaman konuldu ve ilk tanı konulduğunda neler hissetmiştiniz?
iki bin yirmi birin Kasım ayıydı. Karın şişliğiyle böyle bir şüphe oldu. Yani aslında pek bir şeyde belirti vermedi bende over. Doktora gittiğimde yani safra kesesi falan diye düşündüm ben. Doktora gittik. Tabii orada zaten hemen ultrason çekenler anladı. Daha sonra kadın doğuma, daha sonra da sizle tanıştım. Kasım ayında başladı. Acil ameliyat demiştiniz siz bana. iki bin yirmi ikinin ikinci ayında ameliyat oldu. Ondan sonra da tedavilerim bu şekilde devam ediyor.
Çok yorucu muydu? Neler yaşadınız? Özellikle ameliyat sonrası dönemde ve tedavi, kemoterapiler veya akıllı moleküller aldığınız dönemde hayatınızda nasıl değişiklikler oldu?
Hocam şöyle, tanıyı ilk aldığımda, yani ilk e, kadın doğumcum kanserle beni yüzleştirdiğinde evet bir şok oldum. Güleyim mi ağlayayım mı bilemedim ama ailemin üzüntüsü daha fazla olduğu için ben o süreçte hep böyle bir dik durmaya çalıştım. Şimdi düşündüğümde ve geriye dönüp baktığımda aslında hep böyle bir güçlü kadın imajı çizmişim ama ikinci ve üçüncü metastazı yaşadığımda şimdi aslında çöküntülerim başladı. İlk yaşadığımda hep böyle güçlü durdum, dik durdum, hep şükrettim. Çünkü ailem vardı, sevdiklerim vardı. Ne kadar sevildiğimi gördüm en azından. Dedim ki yani kanser beni gerçekten çok güzel insanlarla tanıştırdı. Böyle bir Allah'ın lütfu gibi geldi. Gerçekten sizinle tanışmam bile o kadar büyük şükür sebebimdi ki. Çünkü her canım sıkıldığında ya da kafamıza bir soru takıldığında sizi rahatlıkla biz arayabildik. Her daim telefonunuzu açtınız, geri dönüşler yaptınız. O yüzden yani şanslı hissettim ben hep kendimi. Ailem de çok destek oldu. Hep böyle sevenlerim yanımda oldu. Böyle kendimi prenses gibi hissettim. Hastalığı çok şey yapmadım. Bir de çok şanslıydım ki e, kemoterapiler evet etki gösterdi ama yani o internette okuduğum kadar da değildi. Bulantılarım oldu. O ilk hafta o sıkıntıları yaşadım. En önemli süreç galiba biraz hastalıkla yıkıldığım. Size sormuştum ben ilk yanınıza geldiğimde saçlarım dökülecek mi dedim. Siz dediniz ki dökülecek. Ama nedense ben onu böyle inanmak istememişim. Yani bilinçaltı hayır dökülmeyecek diye inandırdım ben. İkinci kemoterapiyi aldığımda saçlarım dökülmeye başladı. İlk orada şey yapmıştım ve kaderin cilvesi benim eşim erkek kuaförü beni ilk tıraş eden, yani ikimiz de ağlaya ağlaya <laughs> o günü hiç unutmuyorum. Ve şey oluyor yani hastalıkla galiba gerçekten yüzleşme anı insanın saçlarının ve kaşlarının ve kirpiklerinin döküldüğü. Çünkü aynaya baktığında böyle kazara evde aynaya bakıyorsun, bir yabancıyla karşılaşmış hissi oluyor. O anlar kötüydü ama insan alışıyor galiba, bilmiyorum. Alıştım.
Çok şükür.
Senin ilk odaya girdiğinde sürekli yanında ailen oldu, iki kızın ve eşin. Ama özellikle büyük kızın o dönemlerde e, üniversite öğrencisiydi, net hatırladığım kadarıyla. Yazgı e, o dönemde sürekli yanındaydı ve aslında bilirkişi olarak da onu tayin etmiştim ben. Benim bir özelliğim var. Sürekli olarak hasta veya hasta yakınlarından en akıllısını veya en etkinini seçerim. Onu da bilirkişi olarak tayin ederim. Bütün soruları ona yönetirim ve bütün açıklamaları ona yaparım. Bu hem benim için hem aile için veya hasta için daha konforlu oluyor. E, Yazgı o dönemde aslında sürekli yanındaydı ve sana sanki bir ebeveynlik yapmış gibi de oldu. Yazgı'yı da almak istiyoruz aramıza. Yazgı, hoş geldin.
Hocam o süreçte gerçekten ailemizin demirbaşıydı.
Evet, yani genç yaşta aslında büyük sorumlulukları alarak e, olgunlaşması hızlandı.
Ben şöyle bir sözüm vardı, hep herkese de onu anlatıyorum Yazgı hakkında. Ben hep şeyi sorgulardım, acaba yanlış mı annelik yapıyorum, çok mu prenses yetiştiriyorum çocukları diye. Mesela şükür sebeplerimden bir tanesi de oydu. Bir gecede dedim ki prensesim gerçekten kül kedisine döndü. Yani yemek yapmayı bilmeyen insan okula gidiyor, özel derslere gidiyor. Gece geliyor saat on ikilerde bana yemekler yapıyor.
O süreçten bu sürece. Yazgı, hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Ben Yazgı'yı son gelişinde tanıyamadım. Tabii çok büyük bir imaj değişikliği ve farklı bir şey oldu. E, ama Yazgı o zaman e, annesi için çok tedirgindi ve çok ürkekti ve bütün aklına gelen bütün soruları, internetten öğrendiği bütün soruları ve yapay zekadan öğrendiği bütün soruları bana soruyordu. Ben de içtenlikle cevap veriyordum.
Sabırla cevaplıyordun.
Evet. Sen büyük kız olarak veya ailenin bir bireyi olarak hem annenin tanı anındaki tutumu hem de senin annenin bahsettiği gibi yani bir prenseslikten kül kediliğine geçiş sürecini bize anlatabilir misin?
Zor zamanlar gerçekten. Ee, annemin de bahsettiği gibi aslında o dönem bir de şeydi, benim üniversite dönemimdi. Ee, ve aynı zamanda da e, çalışmaya başladığım bir süreçti aslında. E, yoğun bir şekilde e, öğrencilerimle ilgileniyordum, özel ders veriyordum. E, onlara karşı sorumluluğum, bir yanda okula karşı duyduğum sorumluluğum, e, bir anda hayatımıza böyle bir hastalık girdi ve hiç tanımadığımız, ailemizde pek de duymadığımız, alışık olmadığı, alışık olmadığımız bir e, hastalıktı bu. E, ne yapacağımızı bilemedik o süreçte gerçekten. E, kardeşim üniversite sınavına hazırlanıyordu. E, o da büyük bir aslında üzerimizde e, yük oluşturdu. Çünkü ondan saklamaya çalışıyorduk. E, annem kesinlikle istemiyordu söylememizi. E, sınavına çok az bir süre kalmıştı. Babam e, hayatımda gördüğüm herhalde gerçekten e, karısına en aşık insan. Allah herkese <laughs> nasip etsin diyelim. E, o bu süreçte maalesef çok da güçlü duramadı. E, dolayısıyla bu dediğiniz gibi birazcık o e, evin e, nasıl diyeyim, O babalık vasfı mı diyeyim artık? Evet, onu biraz ben evet üstlenmek durumunda kaldım. Ee, bir şeylerden fedakarlık yapmak durumunda kaldım. Zaman zaman e, derslerimden geri kaldım. Bir sonraki seneye bıraktığım dersler oldu. E, elemek durumunda kaldım. Ee, öğrencilerimin bir kısmını bırakmak durumunda kaldım ama onlara karşı da bir sorumluluğum vardı sonuç itibariyle. Yine bir şekilde yetişmeye çalışıyordum ama e, o süreçte şöyleydi. Yanımızda aslında başka destekçilerimiz de vardı. Sadece dört kişilik bir aile değiliz biz gerçekten. Çok büyük bir aileyiz. E, siz de şahit oldunuz çoğu zaman, pandemi zamanı demediniz. Bizi e, seve seve kabul ettiniz. on kişi geliyorduk zaman zaman. Annemin e, kardeşleri, teyzelerim sağ olsun. E, anneannem, işte dedem olsun, kuzenlerim olsun, hepsi yanımızdaydı. Ben evde değilsem muhakkak eve, evden çıkar çıkmaz teyzelerimi arardım. Ben evden çıkıyorum, çabuk yanına gidin. Kim boşsa, müsaitse yemeğini yapar, e, yanında moral olur. E, her zaman dönüşümlüydük yani birbirimizle sürekli e, kontak halinde, kontak halindeydik ve birbirimizden hep güç bulduk. E, ben bir şeye yetişemiyorsam onlar beni tamamlıyordu. Onlar yetişemezse ben tamamlıyordum. E, sorumluluklarımı bir şekilde farkındaydım. E, dediği gibi yani geç saatte gelsem dahi e, yani sabah altıda derse gidiyordum. Bir de şey yapıyordum, e, taze fasulye, pilav, <laughs> çorba ve günlük yapmaya çalışıyorduk bunu e, elimizden geldiğince.
Evet, bu süreçte aslında tam olarak bütün yükü anneye değil de artık paylaşma gerektiğini vurguladık. Evet. Kanser tanısıyla aslında bir yandan Dilek Hanım e, kül kediliğinden prensese, e, yakınları ve çevresindekiler de prenseslikten kül kediliğine döndü. Aslında ben bunu her zaman vurgularım. Çok annelik içgüdüsüyle hareket eden insanlarda hem meme hem de over kanseri riski artıyor. Dilek Hanım da hem eşine hem çocuklarına çok iyi annelik etmiş gibi duruyordu o zamana kadar. Ondan sonra da roller değişti biraz. Ee, Yazgı ve Elif de o süreci çok iyi atlattılar. Çok iyi de yönettiler. Özellikle Yazgı o dönemde e, annesine çok destek oldu. Ee, inşallah bir daha karşılaşmamak üzere bu hastalıkla e, bize hikayeleriyle umut oldukları için e, hem Dilek'e hem Yazgı'ya çok teşekkür ederiz.